Yine sensiz bir gecenin her saniyesiyle ayrı boğuşuyorum. Sadece sor bakalım kalbime, her kırdığımda yeniden oluşuyor mu? Acaba aklına geldiğimde hala dudaklarını buruşturuyor mu? Seni sevmeyen bir ben icat etseler bu yüzyılın buluşu olur. Ben yüzünü unutmamaya çalışıyorum, hiç görmesem de yine gayretle. Kalp anahtarlarımın eşi yok, ne olur hiçbirisini kaybetme. Yok dert etme bir şeyi, belki de yoksun diye bu kadar varsın içimde. Bunun hiçbir tarifi yok, kızmıyorum, belki de sığmıyor bu aşk kalbine. Kaç mum eridi gözümün önünde, hayalini eritemedi hala hiçbiri. Tükendim içmeyi marifet saydığım günden beri. Tutacak beni alçak biri bulacak diye seni. Rüzgara ters düşen umutlarımı lodosa bıraktım. Emanettin ama rüzgar bile geri getirmedi, ben de içimi kanattım. Mutluluk gökteydi ve sen benim omzuma küçük gelen kanattın. Beni ektiğin kadar bitki ekseydin şimdiye kadar olurdu birçok ormanın. Ama keşke bir yorganım olsa da ben de ayağımı ona göre uzatsam. Bir şey söyle artık, bir anlamı yok hani bu kalemi de boş yere yormanın.
Dönemem bugünü dünlerimden ayırt edemem. Nedeni yok uzaklaşıyor demeden, yüzünü göster al bu canımı yine sen oh. Dönemem bugünü dünlerimden ayırt edemem. Nedeni yok uzaklaşıyor demeden, yüzünü göster al bu canımı yine sen oh.